Topla ilişkisi iyi, yumuşak falan filan.
Hı.
Ben yani Fenerbahçe için çok elzem olduğunu düşünmüyorum.
Bizim Salim Manav'ın haberi ama Goretzka'da mesela hücum yok Goretzka'da çok fazla. Hani koşusunu falan yapar ceza sahasında, toplu hücuma katılma yok çok fazla.
Evet ama evet. Ama olsun. Goretzka'yı isterim. Yani Goretzka'yı uzun yıllar seyrettiğim için isterim.
İstersin. Aha.
Sakinliği, topu duluyu ve Goretzka'nın, bilmiyorum dikkat ediyor musun?
Evet.
Devamlılığı çok iyi.
Tabii canım, onlarda
Yani mesela onu sahanın içinde böyle yürürken falan görmezsin.
hep koşu.
Mesela top taçtayken bile o böyle bir jog halindedir.
Evet.
Anladın mı? Devamlı oyunun içindedir ve dediğin gibi yani santrafor koşuları atan bir oyuncudur. Bir anda değil mi?
Onlar da çok iyi.
Bir bakarsın santraforun arkasından gelmiş, kafa golü atmış falan.
Ama sen Fred gibi deyince ben biraz topla da oyuna katılan ama Goretzka için ödün veririm ondan diyorsun.
Evet, veririm.
Anladım.
Goretzka için veririm.
Verilir. Doğru.
Goretzka yani.
Goretzka ödün verebileceğim bir oyuncu.
Keşke Goretzka olsa yani.
Evet.
Ay şunun için söyledim ben daha çok işin hani böyle çok koşan e, Ferman gibi yumuşak değil de çok koşan, çok mücadele eden, topu iyice yasıran.
Isıran.